Değerli Belediye Başkan Yardımcısı, çok kıymetli konuklar ve kıymetli öğrenci arkadaşlar. Bugün Bir Gençlik 2+1 adlı programımızın ilkini düzenleyeceğiz inşallah. Programımızın konusu İmam Hatip 1904 yılında ilk kez Türkiye'de kurulan İmam Hatip mekteplerinin İmam Hatip okullarına dönüşmesi, daha sonra günümüze gelene kadar ki tarihi hikayesini yaşayan ilk mezunları arasından olan bir abimiz var aramızda. Yahya Kutluoğlu Beyefendi, bugünkü konuklarımız içerisinde. Yahya Kutluoğlu Beyefendi ile bugün inşallah ilk kez Türkiye Cumhuriyeti'nde 1951 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde kurulan İmam Hatip Okulu'nun tarihi hatıralarını dinleyeceğiz. Yine beraberinde 1970'lerden konuklarımız var. O abilerimizden de dönemleriyle ilgili İmam Hatip hatıralarını dinleyeceğiz. Böylelikle programımız 18 farklı ilçede gerçekleşmiş olacak. 18 farklı okulu gezeceğiz. Her hafta bir okulda olmuş olacağız. 1951 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde 7 farklı bölgede 7 İmam Hatip Okulu kurulmuştur. Bu okulların ilki olan İstanbul İmam Hatip Okulu'nun siz şu anda mensubu olduğunuzdan dolayı <clears throat> programın ilkini burada gerçekleştirmeyi düşündük ve inşallah bugün tamamlayacağız. Programa başlamadan önce İstimder Genel Başkanı Murat Şahin abimize selamlama konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli büyüklerim, sevgili öğrenci kardeşlerim, hepiniz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ahmet Faruk Aygün kardeşimizin de az önce söylediği gibi ilk tüten ocak aslında İstanbul İmam Hatip Lisesi. Burada ilk tüten ocak derken merhum Celaleddin Ökten Hoca'yı zikretmeden geçmek haksızlık olacaktır. Allah mekanını cennet eylesin. Bir projeyle dönemin Milli Eğitim Bakanı'na, dönemin Başbakanı'na tabiri caizse kapılarını aşındırmak suretiyle bu projeyi kabul ettiriyor. Sanıyorum Yahya hocamız da bunlardan bahsedecek çünkü canlı tarih şahidi var aramızda. Biz İstimder İstanbul İmam Hatip Liseliler olarak özelde sizlerin derneğiyiz, mezunu ve mensubu derneğiyiz. Fakat İstanbul İmam Hatip Liseli olmak öyle bir şey ki bir ızdırap düşünün. Bu ızdırap idrakinizi bürüyen kabuğu çatlatıyor ve bu şekilde yayılıyor. Rahat edemiyorsunuz, rahatsız oluyorsunuz. Diyorsunuz ki biz rahatsızız, sizi de rahatsız etmeye geldik. İşte bu vesileyle İstanbul'daki tüm okullarımızda yeri gelmişken sevgili büyüğüm Mehmet Kamil Berse ağabeyimize de ben çok çok teşekkür ediyorum. Bu programa danışmanlık yapıyor. Bundan sonraki programlara da danışmanlık yapacak. Allah kendilerinden razı olsun, emeği geçen herkesten razı olsun. Program sarktı malumunuz. Bir an evvel ben de programa geçişi ve konuklarımızı dinlemeyi çok arzu ediyorum. Sizler İstanbul İmam Hatip Liseliler olarak lütfen okuduğunuz okul yıllarının kıymetini çok iyi bilin. Ben İstanbul İmam Hatip Lisesi 1997 mezunuyum. Malumunuz çokça zikrettik, okulda da 2009 yılında kurduğumuz derneğimiz hem okulumuzda hem de Fatih ilçemizdeki diğer İmam Hatip Ortaokulu ve liselerine hizmet etmeye devam ediyor sevgili kardeşlerim. Sizler de mezuniyetlerinizden sonra girişte gençler sordular, bizler nasıl derneğin çalışmalarına aktif olarak katılabiliriz diye. Biz bir hayır köprüsü kurduk. Bir tarafta hayra ihtiyacı olanlar, bir tarafta da hayır sahipleri. Bu hayra ihtiyacı olanlarla hayır sahiplerini buluşturmak bizim en büyük vazifemiz. Bu sorumluluğu taşıdığımızı düşünüyoruz. Rabbim bizleri muvaffak eder inşallah sizlerin de dualarıyla. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli arkadaşlar, öncelikle Murat Bey'e teşekkür ediyorum konuşmalarından dolayı. İsterseniz önce kendimden söz edeyim. Ben de İstanbul İmam Hatip Lisesi mezunuyum. 2009 yılında sizin oturduğunuz sıralardan mezun oldum. Bizim dönemimizde münazara takımları vardı. Münazara takımında bir dönem başkanlık yaptığımdan dolayı Tayyip Erdoğan'la ilgili bolca hatıralar dinledim. Tayyip Erdoğan'ın münazara takımında yine liderlik yaptığını ve İstanbul Bölge Birincisi olduğunu teyit eder misiniz bunu? İstanbul Bölge Birincisi takımın İstanbul Bölge Birincisi olduğunu dinledim. Fakat işin ilginç tarafı şuydu. Tayyip Bey münazara yarışmasına ilk çıktığı gün, ilk konuşmacı olarak söz aldığı gün, heyecandan bayılarak düşmüş olduğunu dinlemiştim. Ve Bunu motivasyona çevirdik. Bir nevi kendi içimizde motivasyona çevirdik. Çok fazla başarı elde edemedik belki. Dördüncü tura kadar yükselmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Fakat orada da yenilgimizi de zafere çevirecek bir şiir hatırlattı bize İmam Hatip Okulu'nda öğretmenlerimiz. Şöyle diyordu şiir: yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sakın kader deme, kaderden de öte bir kader vardır. Aynen bu şiirin de bahsettiği gibi İmam Hatip liselerinin, İmam Hatip okullarının Türkiye'deki tarihi yenilgi yenilgi büyüyen bir zaferin hikayesidir. Bugün inşallah o hikayeye konukluk etmiş olacağız, o hatıraları dinlemiş olacağız. Ben hiç sözü uzatmayacağım. Mehmet Kamil Berse abimiz bizlerle beraber. İlk olarak Mehmet Kamil Berse'yi sahneye davet ediyorum. Mehmet Kamil Berse 1955 İstanbul Fatih doğumlu. İstanbul İmam Hatip Okulu'nu bitirdikten sonra Bursa İktisadi Ticari İlimler Fakültesini bitiriyor. Mehmet Kamil abiyle ön görüşmemizde sorduğumda şöyle cevap aldım. Çocukluğumdan itibaren kültürün, kitabın ve derginin içerisindeydim dedi. Şu anda konuğumuz, hoş geldiniz diyorum. İkinci konuğumuz olarak Mustafa Topaloğlu Beyefendi. Mustafa Topaloğlu Beyefendi de bizlerle beraber. Bu tebessümün kaynağı tanıdığınız Mustafa Topaloğlu ilk akla gelen değil. <laughs> Evet, değil. Mustafa Topaloğlu 1953 Trabzon doğumlu, İstanbul İmam Hatip Okulu'nu 1975 yılında bitirdi. Kocaeli Üniversitesi Meslek Yüksekokulu İşletme Bölümü mezunu tekrar. Çeşitli gazetelerde, dergilerde eğitim, evlilik ve sanat üzerine makaleler yazdı. Hala seminerler vermeye devam ediyor. İlim Yayma Cemiyeti Gazi Osman Paşa Şube Başkanı. Son olarak belki de günümüzün, bugünün en önemli konuğu, ben ilk kez bu programları ayarlarken Murat abiden duymuştum. İstersen dedi Murat abi ilk konuk olarak Yahya Bey'i davet edelim. 1951 yılında 17 Ekim günü Celal Ökten'le beraber o okula kayıt yaptıran öğrenciler arasındaydı. Yahya Kutluoğlu Beyefendi bizlerle beraber okulumuzun, Türkiye'deki İmam Hatip okullarının ilk kayıt yaptıran öğrencilerinden Yahya Kutluoğlu Beyefendi.
1958 yılında İstanbul İmam Hatip Okulu'ndan mezun oldu. 10 yaşında hafızlığını bitirdi. 1951'de İstanbul İmam Hatip Okulu'na girdi. 58 yılında mezun oldu. İmamlık, hatiplik yaptı. Beyoğlu Merkez Vaizliği yaptı. Din Eğitimi Genel Müdürlüğü yardımcılığı yaptı. Belçika'da öğretmenlik yaptı. Birçok dergide yazılar yazdı. Bir radyo programı yaptı. Şu anda da hazırlamış olduğu hatıratıyla beraber birkaç tane kitabı var. Ben yerime geçeceğim. Hemen sorulara başlayacağız inşallah. Hepinize iyi dinlemeler diyorum. Mikrofonları alabilirsiniz. Şimdi isterseniz özet olarak şöyle bahsedelim. Türkiye Cumhuriyeti'nde medreseler kapatıldıktan sonra 1924 yılında ilk kez 29 farklı bölgede İmam Hatip mektepleri açılması kararı alınıyor mecliste. 29 farklı İmam Hatip mektebi Türkiye'de imam ve hatip yetiştirilmek üzere açılıyor. İsterseniz ben hikayeyi buradan bırakayım, siz devam edin. Sesimi alabiliyor musunuz? 1924 yılında 29 okul açılıyor, mektep açılıyor Türkiye'de. Siz isterseniz hikayeyi buradan anlatmaya devam edin. Olur mu mikrofona?
O yıllara ait mi?
Evet, o yıllara ait hikaye.
Yıllara ait. Efendim, önce bu derneğimize bizi bir araya getirdiği için, Fatih Belediye Başkanlığı'na bu salonu bize tahsis ettiği için teşekkür etmek suretiyle başlayayım lafıma. Bu imkanlar bizim zamanımızda yoktu. Çok kısıtlı imkanlar vardı bizim devrelerde. Hangi devre? 60-65 sene evvelki devre, 51'li yıllar. 1924'te açılan, 23'te planlanıp 1924'te açılan İmam Hatip Okulları kapatılabilmesi için çeşitli vesileler ihdas edilerek daha sonra açılanları kapatmaya yönelik çalışmalar gibi vesileler ihdas edilerek efendim talebe yok, talep yok, öğrencisizlik yüzünden kapandı dediler. Kaf Dağı kadar büyük bir yalan.
Yalan. Tabii öğrencinin yolunu kesersen öğrenci gelmez. O devrelerde siyasi bir anlayışla açtıkları okullarda okuyan hocalarımız vardı. Akrabalarımız da vardı. Onlardan dinledik. O devre açıldı, kapandı. Medreseler de kapandı. Din adamı yetişecek bir müessese yok. Cahil kimseler din adamı gibi vazife görüyorlar. Yanlışlar oluyor, hatalar oluyor. Millet şikayet ediyor. Kıldığımız namaz oluyor mu, olmuyor mu? Cenaze namazını kıldıracak din adamımız yok. Şekline geldi Türkiye Cumhuriyeti. Müftülere başvuruyorlar. Müftüler diyor ki bulduğum adamı ben imam müezzin tayin ediyorum. Sokaktan bulduğum adamı. Dini vasfı var yok. Onu yetiştiren bir müessese yok. Medreselerde hem dünyevi ilimler hem dini ilimler okutulurdu. Yani doktor, avukat, mühendis falan da çıkardı oradan. İmam, vaiz, müftü de çıkardı. Medreseler kapatılınca onun yerini alacak bir müessese kurulmadı. Ve senelerce böyle dini yönden millet sıkıntı çekti. Sonunda siyasi gelişmeler oldu. Tek parti devrinden çok partili devreye geçiş noktalarına gelindi. O tek partinin